Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte orijinal çökertme kebabı tarifi vereceğim. Tarifimize e, bir kilo dana bonfile ile başlıyoruz. bir kilo dana bonfile. E, ocağın altını yakıyoruz. Yaktıktan sonra bir kilo dana bonfile atıyoruz. Attıktan sonra biraz tahta kaşıkla beraber açıyoruz.
Tahta kaşığımızı.
Ondan sonra şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi biraz suyunu salmaya başladı. Suyunu saldıktan sonra biraz bekleyeceğiz. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi suyunu saldı. Suyunu çekip çekecek. Kapağını kapatıyoruz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Evet, beklemeye alıyoruz. Arkadaşlar bir adet soğanımızı e, etimiz suyunu çekene kadar doğruyoruz. E, evet, etimiz suyunu çekti. Bir gösterelim. Bir gösterelim.
Hı hı.
Şöyle. dört yemek kaşığı sıvı yağ. bir iki üç. Evet. Ondan sonra bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Gösterelim. Ekledikten sonra bir iki dakika kavuruyoruz. Arkadaşlar baharatlarını da ekledik. Soğan, baharat, biber salçası ekledik. Miktarlarını aşağıda verdim. Evet, bu işlemden sonra bir iki dakika şöyle elinizle şöyle kavurun. Ondan sonra gördüğünüz gibi sıcak suyun iki su, iki su, su bardağı sıcak su hemen ekleyelim. Burada tam ısınmadı, tam ısınmadı ama sıkıntı yok. Bir. İkinci bardak geliyor. İkinci su bardağımızı da döktük. Ondan sonra bunu şöyle bir karıştırın elinizle. Elinizle diyelim, e, tahta kaşığınızla. Şöyle. Çevirin şöyle. Bunlar, bu etlerimiz su, suyunu, suyunu, suyu çekene kadar pişecek. Çektikten sonra alabilirsiniz. Etimiz suyunu çekince, suyunu çekene kadar patateslerimizi air fry ya da normal yağda kızartıp kızartıyoruz. Ardından sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Sarımsaklı yoğurdun tarifi çok basit.
Yoğurt, sarımsağı karıştırıyoruz şöyle çırpa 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 hazır oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi döküm bir tencere kullandım. Çünkü en iyi sonucu döküm tencere veriyor. Eğer döküm tencere kullanmazsanız yani etinizin o döküm tencere tadını vermediği için kullanmıyoruz. Tamamen döküm tencere kullanmamız gerekiyor. Elinizden geldiğince tahta kaşık kullanın. Demir kaşık kullanmayın. Şimdi e, tereyağı sosumuz için bir e, işte kafanıza göre tereyağı ve pul biber ekleyeceğiz. E, altı patatesleri dizdik. Üstüne iki yemek kaşığı, ikiden de fazla şöyle yoğurdu döküyoruz. Döktük. Ardından
Daha soğan oluyordu, oluyordu.
şöyle etimizi alıyoruz.
Çevirdi.
Üstüne
Biraz
koyuyor.